Aziz Sıddık kardeşlerim, sizdeki ihlas ve sadakat ve metanet şimdiki ağır sıkıntılarda birbirinizin kusuruna bakmamaya ve setretmeye kafi bir sebeptir. Sizdeki ihlas ve sadakat ve metanet şimdiki ağır sıkıntılarda birbirinizin kusuruna bakmamaya ve setretmeye kafi bir sebeptir. Ve Risale-i Nur zinciriyle kuvvetli uhuvvet öyle bir hasenedir ki bin seyyiyeyi affettirir. Haşirde adalet-i ilahiye hasenelerin seyyiyelere racih gelmesiyle affettiğine binaen siz de hasenelerin rüçhanına göre muhabbet ve af muamelesini yapmak lazımdır. Yoksa bir seyyiye ile hiddet etmek, sıkıntıdan gelen bir titizlik, bir asabilik ile zararlı bir hiddet, iki cihetle zulüm olur. İnşallah birbirinize sürurda ve tesellide yardım edip sıkıntıyı hiçe indirirsiniz.
Çok. Evet.
Aziz Sıddık kardeşlerim, sizdeki ihlas ve sadakat ve metanet şimdiki ağır sıkıntılarda birbirinizin kusuruna bakmamaya ve setretmeye kafi bir sebeptir. Sizdeki ihlas ve sadakat ve metanet şimdiki ağır sıkıntılarda birbirinizin kusuruna bakmamaya ve setretmeye kafi bir sebeptir.
Devam et.
Ve Risale-i Nur zinciriyle kuvvetli uhuvvet öyle bir hasenedir ki bin seyyiyeyi affettirir. Haşirde adalet-i ilahiye hasenelerin seyyielere racih gelmesiyle affettiğine binaen siz de hasenelerin rüçhanına göre muhabbet ve af muamelesini yapmak lazımdır.
Şimdi bu cümlelerin her birisi şerh edilir de şu tabir cari bir dikkat. Hasanelerin rüçhaniyeti.
Hasenelerin seyyiyelere racih gelmesiyle affettiğine binaen siz de hasenelerin rüçhanına göre.
Yani şu cümlenin üzerine biraz durmak gerekiyor bak. Hasanelerin rüçhaniyeti. Peygamberimiz Aleyhisselam Hazreti Ali'ye Bu hadis çok ehemmiyetli. Hepsi ehemmiyetli de. Meseleye mutabakat sırrıyla ifade edelim. Ya Ali, avam-ı nas nafilelerle meşgul olurken sen farzlarla meşgul ol. Ya Ali, avam-ı nas nafilelerle meşgul olurken sen farzlarla meşgul ol. Şimdi İslam fıkhına göre bakın, 100 tane nafile ibadet, hatta belki 1000 tane nafile ibadet bir farz ibadete kavuşamaz. Daha açık ifade edelim. Şimdi Ramazan geldi. Bir adam kasten Ramazan'ın birinci günü orucunu yese ve dese ki ben nefsimi terbiye edeceğim, bir gün yedim ama bu bir günlük oruca bedel bir sene boyunca sürekli oruç tutacağım. Bir sene oruç tutsa o bir günlük Ramazan orucunun yerine geçer mi?
Geçmez.
Geçmez. Bak. İmam Gazali'nin şöyle bir fetvası var. Bir Müslüman haca gitse, birinci hac farz, ikinci hac ne? Nafile. Haca gitse, bilerek kasten sabah namazının farzını kılmasa, yani unutur, bir mazerettir. Uyku da bir cihette mazeret kabul edilmiş. Ama kasten ve bilerek haca giderken yolda diyelim ki sabah namazının farzını kılmasa, 3 ay, 5 ay orada ne kadar nafile işlerse işlesin, o toplanan bütün nafile ibadetler 2 rekatlık sabah namazın farzına mukabil gelemez. Bak. Şimdi buradan bir noktaya gelmek istiyorum. Bak. Ya Ali, avam-ı nas nafilelerle meşgul olurken sen farzlarla meşgul ol.
Nafile.
Bak. Şimdi geceler uzun. Eline tesbih al, Subhanallah çek. Akşama, sabaha kadar. Bu nedir? Bu farz ibadet değildir. Böyle bir mükellefiyetimiz var mı? Yok. Yani Cenab-ı Hak gece sabaha kadar niye Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demedin diye bizi sıraya çekecek mi? Hayır. Ama bak, sabah namazı diyor ayette, şahitlidir. Müslüman ilk hesabı namazdan. Şimdi bakın, sabaha kadar tesbih çeksen nafile bir ibadet. Ama tebliğ, hakikat-ı Kur'ani'yi insanlara duyurma görevi farz.
İslam fıkhına göre Hakkat-ı Kur'ani'yi tebliğ etmek ümmete farz-ı kifaye. Ulemalara farz, Üstad diyor bu asırda muzaaf farz. Demek bak tebliğ, bak, her gece bir araya geliyoruz. Hakkat-ı Kur'ani'nin hakikatlarını tezekkür ediyoruz, tefekkür ediyoruz. Bu tebliğ görevi ne? Farz bir ibadet. Bak, demek bir saat farz bir ibadet, belki 1000 saat nafile ibadete müreccahtır. Bak, yani bu şuuru Allah içimize keskinleştirsin. Ya Ali, avam nas nafilelerle meşgul olurken sen farzlarla meşgul ol. Peygamberimiz bakın Ebu Cehil'i gördüğü yerde tamam etmiş. Bir rivayette 500 kere Ebu Cehil'e tevhidi Allah'ı anlatmış. Ebu Cehil, ya Muhammed artık yeter. Andolsun Allah'a yemin ederim ki mahşer günü Allah seni benden sorarsa diyeceğim ki Muhammed görevini yaptı, artık bana anlatma. Bu kadar şedid kafir. Her ümmetin diyor Peygamberimiz, her ümmetin bir firavunu vardır. Benim ümmetimin de firavunu nedir? Ebu Cehil'dir. Yani risalet gözüyle onun Müslümanların firavunu olduğunu bildiği halde 500 kere anlatmış. Niye? Tebliğ farz bir ibadet. Tesir bize ait değil ki. Allah tesiri peygamberlere de vermemiş. Tebliğ görevinin ifa ve icrası farz. İşte ibadetlerin rüçhaniyeti noktasından. Bak yani elhamdülillah Risale-i Nur dairesinde şu bakın Hakkat-ı Kur'an'ı tebliğ etmek, tebliğdeki manayı temsil etmek dirayetine çıktığımız zaman bizim ömrümüzün dakikaları bak, külliyet kesbediyor, ahiret noktasından ecir ve mükafat ziyadesiyle artıyor. Bu bir. Bir de <clears throat> Cenab-ı Hak cenneti nasıl veriyor? Yani cennet mutlak fazilet ve kemalatın karşılığı değil. Peygamberlere dahil hiç kimse cenneti kesbinle almıyor. Cennet Allah'ın fazlı, ikram ve ihsanı. Ama Cenab-ı Hak bakın bir Müslümanın iyiliği kötülüğüne, güzelliği çirkinliğine, hasenatı seyyiatına kemiyeten ve keyfiyeten ziyade gelse Allah onu affediyor ve cennetine koyuyor.
Yani hukuk diliyle %51 şirkete sahip çıktı mı o şirket kimindir? Senindir. Aynı onun gibi düşün. Yani hasenatın %51 gibi olsa, seyyiatın %50'nin altına düşse, bak Allah o kulunu affediyor ve cennete koyuyor. Koyuyor mu? Heh. Peki cennete giren Müslüman sevilir mi? Elbette sevilir. Cennette hayat-ı bakiyede geçerli olan bu kanun dünyada niye geçerli olmasın yani? Herkesin kusuru var, hatası var, eksikliğimiz var. Kusursuz dost bulan dostsuz kalır.
Dost arayan dostsuz kalır.
Ha. Demek ki bak hizmetin hatırı, hasanelerin büyüklüğü, şu davayı Kur'an'ın kutsiyeti,
Ya. Kemiyeten ya keyfiyeten.
kemiyeten bak, kutsiyeti, bir de aldığımız şu ihlas dersi, şu uhuvvet dersi, bu asrın dehşet ve şiddeti içerisinde hulusiyet de, uhuvvet de ve ismi metine mazhariyet de bu cadde-i kübrayı Kur'ani'de Allah ayağımızı kaydırmasın. İstikamette gittiğimiz zaman kardeşlerimizin eksiği var. Hepimizin eksiği var yani.
Birbirimize
Ama birbirimize destek olarak, hami olarak hizmetin seyrine elimizden geldiği kadar inşallah kuvvet verirsek rahmet ve inayet ilahiye şu hizmetleri, şu emekleri inşallah zayi etmeyecek. Hüsnü zannın da en güzeli Allah'a karşı olduğu için biz şu hizmetlerin karşılığında liyakat noktasından değil, Allah'ın kerem ve ihsanı, lütuf ve merhameti noktasından hem kendimize sahip çıkmak hem de kardeşlerimize sahip çıkmak bizim görevimizdir. Bu noktaya nazardan da uhuvvetle, muhabbetle, şevk ve istikametle son nefese kadar yürümek durumundayız. Allah istikametten ayırmasın, ayağımızı da kaydırmasın.
Amin. Amin.
El Fatiha.
Allah.